Salam dostlar, bugün sizlerle kanal tanıtımı yapacağım. Kanalımızın adı Agil Olmaz. Böyle yazarsınız gelir arkadaşlar. İşte iki videosu vardır. on bir abonesi vardır arkadaşlar. Videolarından birini size göstereyim. İşte arkadaşlar bakın. İşte Minecraft koymuş arkadaşlar. İki videosu da Minecraft'a ait arkadaşlar. Bu arkadaşımız bana söylüyor ki helelik hedefim iki yüz abone olmaktır arkadaşlar. Bu kanalı iki yüz abone yaparsanız arkadaşlar çok sevinirim. İkinci kanalımıza geçelim. İkinci kanalımızda arkadaşlar bir dakika. İşte ikinci kanalımız budur arkadaşlar. Ee, Laz Eren böyle yazarsanız gelir arkadaşlar. İşte bu arkadaşımızın da yüz yirmi dört abonesi vardır arkadaşlar. İşte videolarını size göstereyim. on iki tane e, videosu vardır arkadaşlar. yüz yirmi dört abonesi vardır. Çok iyi gidiyor bu arkadaşımız da. Videolarından birini size göstereyim. İşte arkadaşlar videolarından biri.
Biri demiş ki Shelly ile üç adam dört adam alamazsan hesabımı kanalımı
Gördüğünüz gibi arkadaşlar işte videolar budur. Ben videolarını sonra izlerim arkadaşlar. Size arkadaşlar iki kanal gösterdim. Bu kanallara abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz.